Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle piramit pasta yapacağız. Malzemelerimi ben size göstereyim. altı kaşık tencereme un koydum. Tepeleme altı kaşık un. bir litre sütümüz, bir litre süt, bir buçuk paket kakaolu bisküvi, bir altı kaşık şeker, bardağımızda şekerimize altı kaşık şeker, tepeleme bir kaşık nişasta, bir paket vanilya ve bir yüz elli gram tereyağımız var. Şimdi bunları biz muhallebi şekline getireceğiz. Muhallebimizin içine altı kaşık toz şeker, tepeleme bir kaşık nişasta ve sütümüzü ilave edip yavaş yavaş karıştıralım. Ocağımıza aldık ve pişiriyoruz. Evet, bu aşamada bir paket vanilyamızı atalım. Evet hanımlar, şimdi tereyağını koyuyorum içine.
Mikserle çırpacağız. Hanımlar, şöyle dikdörtgen bir tepsinizde şu şekil bir naylon olması gerekiyor. Bakın, şöyle bir naylon alacağız. Bu şeker, pirinç torbalarınızdan da olabilir. Ya da kendiniz nasıl bir arzu ederseniz.
Şimdi bu uçtan tutup tekrar bir diğer ucunu birleştireceğiz. Bu şekil sarıp evet, bu şekil sarıp buzluğumuza, derin dondurucumuza yaklaşık üç dört saat ya da beş saat kalabilir ve buzluktan hiç çıkartmama, çıkartmamak şartıyla, yani sadece kesip yediğimizden diğerini buzlukta bekleteceğiz. Buzlukta kalması gerekiyor.
Pastamızın son hali bu. Deneyenler için afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.